Saygı Öztürk, bin dokuz yüz elli beş Sarıkaya Yozgat doğumlu. Türk araştırmacı, gazeteci ve yazar. Öztürk, Yozgat'ın Sarıkaya ilçesine bağlı olan Akbucak köyünde dünyaya gelmiştir. on üç çocuklu ailenin on ikinci çocuğudur. Asıl mesleği öğretmenliktir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında Hürriyet gazetesinde çalışmıştır. bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında ise Sabah gazetesinde görev yaptı. Star, Sözcü ve Hürriyet gazetelerinde de çalışan Öztürk, halen Sözcü gazetesi Ankara temsilcisidir ve aynı zamanda gazetede köşe yazarlığı yapmaktadır. Yazar Sedat Simavi Gazetecilik Ödülü, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti, Çağdaş Gazeteciler Derneği, Ankara Gazeteciler Cemiyeti ile diğer meslek örgüt ve kuruluşlarından ödüller almıştır. Öztürk'ün Saadet Öztürk'ten Emre ve Esim isimli iki çocuğu bulunmaktadır. Kitaplarından bazıları şunlardır. Menzil, Bir Tarikatın İki Yüzü, Hayalet İmam, Darbenin Görünmeyen Adamı Adil Öksüz, Ordu ve Devlet Sırlarına Baskın, Kripto Üçgeni, Kod Adı Mürtet, Balyozda Kumpas, Dünü ve Bugünüyle Milli Güvenlik Kurulu, Son Babalar, Okyanus Ötesindeki Vaiz, Taşeron Mesih, Ölüm Kuyuları, otuz üç Kurşun, İsmet Paşa'nın Kürt Raporu, Aynadaki Reis, Sedat Peker'in Sıra Dışı Yaşamı. Kitaplarından bazıları bunlardır.